Yok, ağrımsızım yok benim. Ama Derya, Mine, ne olacak bu işler? Yukarıda Allah var. Seni hiç sevmiyorum evladım ben.
Biliyorum Osman amca.
En iyisi senin buradan gitmen. Herkes için hayırlı olur buradan gidersen. Ama gitmeyeceksin biliyorum. O yüzden aklını başına devşir evladım. Bu kız seni seviyor.
Mine mi?
Ne Mine'si be? Derya, Derya. Derya seni çok seviyor, çok. Ne yaparsan yap, Mine'yi razı et. Eski sevdalar geri gelmese de Mine'nin gönlünü hoş tut. Siz ikiniz ne yaparsanız yapın umurumda değil. Ama o çocuğu üzmeyin. Derya'nın üzülmesine gönlüm razı olmaz benim. Anladın mı beni?
Anladım Osman amca.
İkide bir bana Osman amca deyip durma.
Peki.
Alo. Ha! Ha ha! Çengilerle alemdeyim Ayşe Hanım. Kızların her birine böyle tek tek paralar yapıştırıyorum ya. Efendim? Ne, ne oldu? Tamam. Ha? Anladım, anladım. Çocuk o çocuk. Çıkardı. Peki, peki. Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Ne olmuş?
Derya, ateşi çıkmış. Hastaneye götürüyorlar.
Aslı, doktor nerede kaldı ya?
Gelir şimdi Derya'yı mı?
Yani işte yarı uyuyor, yarı uyanık. Bilmiyorum, ateşte düşmedi daha.
Mine.
Bu ne ya? Ben sana ne dedim?
Vallahi ben çağırmadım.
E kim çağırdı bizi?
Bilmiyorum.
Derya nasıl?
İyi, doktor biraz önce gördü. Ateş düşürücü bir iğne de yaptı yani, merak etme.
Ha, nesi varmış?
Denizciğim senin haberin yok belki ama çocuklar böyle ateşlenir.
Mine tamam.
E ne yapayım?
Geçmiş olsun. Derya'nın annesiydiniz değil mi?
Evet benim. Ben annesiyim.
Ben de...
Ailesinden bir tek ben varım burada. Bana anlatın buyurun.
Peki, korkulacak bir şey yok. Bademcik. Ben gereken ilaçları yazacağım. Önemli bir şey değil yani. Ama tedbir amaçlı bu gece burada kalması iyi olur. Bu arada kan tahlili falan yaparız.
Nasıl yani?
Sadece kontrol amaçlı, önemli bir şey değil. Buyurun, isterseniz birlikte gidelim içeri.
Tamam hadi.
Deniz sen kal.
Afiyet olsun.
Sağ olun. Yeni mi açtınız burayı?
Evet. Neden sordunuz?
Hiç, çok sevdik de yine gelelim dedik biraz önce.
Aa ne güzel.
Sizin herhalde.
Yok bizim değil. Bir abimizin, Metin abinin.
Nurgül'cüğüm, Öykü bir şey dedi mi sana?
Yo, ne diyecekti ki?
Ya ne bileyim işte Güven'le ilgili falan bir şey söylemedi mi?
Ha. Bayağı bir ağzını aradım ama hiçbir şey alamadım.
Allah Allah. Güven'le de konuşuyorum, o da bir şey demiyor. Ne geçti ki onların arasında acaba?
Vallahi bilmiyorum. Yalnız bırakmasa mıydık acaba?
Bir arasak mı ki?
Ne diyeceksin arayıp?
E, gelsinler, onlar zaten birazdan dükkanı kapatırlar. Burada yemek falan yeriz beraber.
E iyi madem. Ha şey diyeceğim. Öykü'ye söylesek de burada bir süre bizimle kalsa mı?
Neden?
E kız kayıkta yatıyor.
Sen var ya sen bir çöp çatanlığın eksikti ha Nurgül Hanım. Tamam arayacağım.
Ara hadi Güven'i ara.
Tamam tamam arayacağım, telefonu içeride.
Öykü, Öykü bir bakar mısın?
İşim var bir dakika. Ee sonra ne olmuş?
Ne olacak? Babası aniden enselemiş bunu. Sen benden habersiz Bodrum'a nasıl gidersin diye buna bir girişmiş.
İnanmıyorum.
Öykü.
Bir dakika.
Allah'ım sen bana sabır ver ya.
Ya bir dakika.
Efendim Metin abi. Ne? O kim ya?
Ciddi bir şey değil değil mi enfeksiyon?
Yok ya, doktor şimdi bir antibiyotik yazar. Biraz dinlensin geçer.
Şuraya bak ya, yaz günü.
Önemli bir şey değil, merak etme.
Derya hastalanınca gidemediler tabii.
Efendim?
Derya hastalandığı için gidemediler diyorum.
Ha yok, onunla bilgisi yok.
Anlamadım.
Yani gitmekten vazgeçti.
Aa. Nasıl ya? Sen, nasıl ikna ettin? Sen mi konuştun? Ya söylesene.
Ya aslında Ayşe teyze de konuştu. Hani ben de konuştum. Kaçmanın bir sonu yok, onu gördü bence. Hem Derya'yı da eziyet etmek istemiyor. Ama bak kalmaya karar verdi diye her şeyin bir günde değişmesini bekleme.